Özel Sağlık Hastanemizden huzurlu, mutlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsetmek istiyoruz. Özellikle biz annelerin ve anne adaylarının korktuğu, çekindiği doğumlarda anestezi uygulamasıdır. Biz de bugün sizleri biraz rahatlatmak ve biraz da bilinçlendirmek adına normal doğum ve sezaryen doğumlarda epidural ve spinal anestezi konularından bahsetmek istiyoruz. Ve yanımızda konumuzun uzmanı, hastanemizin değerli doktoru Sayın Selman Konakcı hocamız var. Anestezi ve reanimasyon uzmanımız. Hocam doğru söyledim değil mi?
Doğru söyledin.
Hoş geldiniz öncelikle yayınlarımıza.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, herkes anne olmayı ister ve bir doğum süreci, hamilelik süreci güzel bir şekilde geçer ama bizi düşündüren o sürecin sonundaki doğum nasıl gerçekleşecek, nasıl anestezi alacağız, ne şekilde doğuracağız, bunları düşünerek biraz endişeye kapılabiliriz.
Evet.
Siz de mutlaka bunları çok kez tecrübe etmişsinizdir. Bu konuda bizi bilgilendirmenizi rica ediyoruz. Sezeryan ve normal doğumlarda anestezi teknikleri nedir? Bizi bu konuda bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Yani özellikle tabii o güzel duyguyu yaşamadan önce annelerimiz en son korktukları bir durum var. Anestezi.
Evet.
Özellikle epidural, spinal anestezi ile ilgili çekinceleri oluyor.
Hı hı.
Özellikle çevre arkadaşlarından duyduğu şeyler ya da aile büyüklerinin aman sakın olma şeklinde bazı öğütleri de olabiliyor.
Hı hı.
Tabii bunların hepsinin belli endikasyonları, belli kuralları var. Bu kurallar eşliğinde yapıldığı sürece zaten bu tür korkuları yeniyoruz aslında.
Hı hı.
Bunun için dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var.
Hı hı.
Özellikle nasıl haftalık kadın doğum uzmanlarına giderek kontrollerinizi yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Doğum yaklaşmadan belki 30. hafta, belki 32. hafta civarlarında artık her an doğum olacakmış hazırlığı şeklinde gelip bir anestezi uzmanıyla da görüşmekte fayda var. Böylelikle bu tür korkularınızı ya da duyduğunuz yanlış şeyleri ya da doğru olabilir ama aslında şudur şeklinde olabilecek şeyleri düzeltmek amacıyla gelip anestezi uzmanlarıyla konuşmanızda fayda var.
Hı hı.
Biz nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle onu söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi gebelikte kullandığımız tabii ki bazı ilaçlarımız var. Özellikle kan sulandırıcı iğne kullanan gebelerimiz oluyor.
Hı hı.
Epidural ve spinal anestezi için özellikle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ayrıca bel bölgesinden herhangi bir ameliyat ya da herhangi bir sıkıntılı durum olduğu zaman bunlara da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer gerekirse de bu tür durumlarda zaten genel anesteziyi de her zaman için kullanabiliriz.
Evet hocam, sözünüzü kestim ama mesela bir anne olarak ve daha önce doğum yapmış, biraz da hafif sayenizde bilinçlenmiş bir anne olarak şunu sormak istiyorum öncelikle. Epidural anestezi ne demek? Spinal anestezi ne demek?
Hı hı.
Ve işte tamamen genel anestezi uygulanarak bebeğimizi dünyaya getirmek mi daha sağlıklı yoksa epidural veya spinal mi? Bunun kararını da anne mi veriyor yoksa doktorlarımızla birlikte mi veriliyor?
Hı hı. Tabii ki önce kişinin kendi kararı ilk planda. Kişi sonuçta ne isterse onu seçmek konusunda özgür.
Hı hı.
Ama tabii ki hastalıkla herhangi bir hastalığı mevcutsa, bazı durumlar sıkıntılıysa böyle durumlarda bizim de epidurali, spinali ya da genel anesteziyi yönlendirmemiz olabiliyor.
Hı hı.
Tabii hastalarımızın ilk başta belli panik atakları da oluyor kimi hastalarımızın.
Evet.
Heyecan, ben iğneden korkarım, ben ağrı hissederim, bu tür problemleri de olabiliyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda genelde ilk etapta hastayla konuşmak önemli. Yine en baştaki noktaya geliyorum.
Hı hı hı. Evet hocam, dediniz ki biz hastalarla görüşüyoruz. Hastalar size geldiği zaman, sizi ziyaret ettiği zaman ne gibi süreçlerden geçiyorlar? Nasıl belirliyorsunuz anestezi şekillerini?
Hı hı, hı hı. Şimdi şöyle, ilk başta tabii hastayla konuşuyoruz. Hastanın daha önce mevcut ameliyatlarını öğreniyoruz. Mevcut hastalıklarını öğreniyoruz. Herhangi bir ilaca, maddeye alerjisi olup olmadığını öğreniyoruz.
Hı hı.
Kullandığı, gebelikte kullandığı özellikle kan sulandırıcı ilaçları sorguluyoruz. Çünkü bunları işlem öncesi muhakkak kesmemiz gerekiyor. Bu aşamada tabii ki şimdi de mevcut çağımızın hastalığı, şu andaki zamanımızın hastalığı COVID nedeniyle öncesinden bir PCR testinin muhakkak yapılması ve aşı sorgulamalarını da yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı.
Eğer herhangi bir pozitiflik durumunda ona göre de önlemlerimizi alarak işlemlerimizi uyguluyoruz. Yapılacak kan testleri nedir diyecek olursanız bir kan sayımı testi, bir pıhtılaşma testi şeklinde özellikle rutinde yapmamız gereken işlemler. Daha sonrasında hastaya epidural anestezi, spinal anestezi nasıl yapılır onunla ilgili bütün bilgilerimizi veriyoruz. Tek tek yapılacak her aşamayı anlatıyoruz. Bunu hatta eğer daha önce görmediysek, görme şansımız olmayan hastalarsa servislerinde yattıkları zamanlar ya da ameliyathanede de anlattığımız durumlar oluyor.
Hı hı. Evet.
Tabii ki önemli olan şeylerden biri her anestezi olduğu gibi açlık süresini, bunu muhakkak belirtiyoruz. En az 6 saat açlık süresi, 3 saat sıvı gıda süresini anlattıktan sonra işlemlerimizde nasıl bir yol uygulayacağımızı tek tek anlatıyoruz. Hatta ben de şimdi burada size de bu şekilde anlatayım. Hastamız ameliyathaneye geldi.
Evet.
Herhangi bir şekilde güvenlik önlemleri alındı, nabzı, tansiyonu, her şeyi bakıldıktan, görüldükten sonra oturur pozisyonda Bel omurumuz şöyle dışarıya çıkacak şekilde, omuzlar aşağıya inmiş şekilde bir pozisyon yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu pozisyon sonrasında daha sonra ilk önce sterilizasyonunu sağlıyoruz ve daha sonra lokal anestezili o işlemi yapacağımız bölgeyi uyuşturuyoruz.
Hı hı.
Normal hani diş hekimine gittiğinizde ağrı duymayın diye diş hekimleriniz nasıl uyuşturur?
Evet.
Aynı o şekilde orada bir uyuşukluk sağlayarak daha sonraki 2-3 dakikalık sürecek işlemimiz sırasında herhangi bir sıkıntı çekmemesi için.
En önemli cümle burası hocam aslında.
Aynen öyle.
Evet.
Esasında duyacağınız tek ağrı o lokal anestezinin ilk yapıldığı ağrı. Çoğu zaman bunu çoğu gebelerimiz fark etmiyor bile.
Fark etmiyor bile hastalarımız. Evet. Hı hı.
Daha sonraki işlemleri çünkü o lokal anestezi etkisiyle zaten hissetmiyorsunuz ve duymuyorsunuz.
Hı hı.
İşlem daha sonra 2 dakika kadar sürüyor. Sadece normal doğumsa tek epidural anestezi uyguluyoruz. Eğer durumuna göre değişiyor. Eğer sezeryan ameliyathanede sezeryana aldığımız hastaysa epidural ve spinal anesteziyi aynı anda yapıyoruz.
Hocam epidural ve spinal kelimelerine biz biraz tabii sizin gibi yabancı, sizin gibi bilmiyoruz.
Takılıyorsunuz. Hı hı.
Bize böyle anlayabileceğimiz şekilde epidural olursa nasıl, spinal olursa nasıl oluyor?
Hı hı.
Arada acı farkı var mı? Onu da biraz açıklar mısınız?
Ağrı farkı hiçbir şekilde yok.
Evet.
Zaten kullandığımız kombi setlerimiz olduğu için ikisini aynı anda da tek iğneyle yapabildiğimiz için oldukça kolay oluyor.
Hı hı.
İşlem normalde cilt, cilt altı, daha sonra cilt altı yağ dokusu, daha sonra epidural boşluk dediğimiz bir bölge, daha sonra da beyin omurilik sıvısının olduğu duranın iç tarafı dediğimiz bir bölge var.
Hı hı.
Epidural derken beyin omurilik sıvısına hiçbir şekilde ulaşılmıyor.
Evet.
Dışarıda herhangi bir boşluğumuz, alanımız var.
Hı hı.
O alana ya kateter yolluyoruz ya da ilaç bazen veriyoruz. Spinal anestezi derken ise epidurali de geçerek beyin omurilik sıvısındaki subaraknoid mesafe dediğimiz mesafeye ilaç veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İkisi arasında o bayağı farklılıklar var. Epidural kateterden vereceğimiz ilaç yoğunluğunun yüksek olması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat spinal anesteziden vereceğimiz lokal anestezik miktarı çok düşük oluyor.
Hı hı.
İkisinin de farklı sonuçları oluyor. Spinal anesteziyle beraberinde yaptığımız zaman ayaklarınızı yaklaşık 4-5 saat kadar oynatamıyorsunuz.
Evet.
Çünkü motor blokta oluyor.
Hissetmiyoruz. Evet. Hı hı.
Hiçbir hareket olmuyor. Göbek altından aşağıya kadar motor blok sağlıyoruz ve bu sayede ameliyatınızı daha düşük dozda, daha etkili bir şekilde sağlamış oluyoruz.
Evet.
Epiduralde ise ilacı verdikten sonra daha yüksek volümde verdiğimiz ilaçla yaklaşık 25-30 dakika beklememiz gerekiyor. Motor blok tam oluşmuyor, sadece duysal blok oluşuyor. Bu ne demek?
Hı hı. Hı hı.
Duysal blok oluşuyor demek. Dokunmaları hissediyorsunuz, ağrı acı kesme hissetmiyorsunuz.
Evet.
Fakat ayaklarınızı oynatabiliyorsunuz.
Evet.
Fakat motor blokta olursa ne ağrı ne acı hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Dokunmaları bile nadiren hissediyorsunuz.
Hı hı.
Ama hareket ettiremiyorsunuz. Hatta ameliyat sonrası 5 saat kadar da bu spinal anesteziye bağlı motor blok olduğu için hareket ettiremiyorsunuz.
Sürebilir, endişe etmeyelim. Hı hı.
Bu geçici bir yöntem.
Hı hı.
Yoksa kalıcı böyle bir hareket ettirememe gibi bir durum olmaz. Bu işlemleri yapıyorsunuz. Beyin omurilik sıvısına ilaç veriyorsunuz deyip bizi felç eder misiniz diye kafanızda bazı korkularınız olabilir.
Evet. En büyük korkumuz. Evet hocam. Bir daha yürüyemeyecek miyiz? Sakat kalır mıyız? Ayaklarımızın uyuşması ya hiç açılmazsa gibi çok büyük endişelerle anne adayları geliyor.
Şimdi bu konuda özellikle şunu söyleyeyim. Bir işlemi yapan anestezi uzmanı olmak zorunda. Bu işlemde tabii ki tecrübeli olmak önemli. Ben şöyle söyleyeyim, 97 yılından beri bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Şu ana kadar yapılmış herhangi bir epidural ve spinal anesteziye bağlı kalıcı felç durumuyla karşılaşmadım.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani benim yaptıklarımdan bahsetmiyorum, genel olarak da çevrede de duyduklarım da kadar.
Genel olarak evet hocam. Hı hı.
Ama anestezi uzmanları değil, daha tecrübesiz kişiler tarafından yapılmış olabilir mi bunlar soru işareti. Böyle bir sıkıntılar varsa olabilir ama onu bile duymadım.
Bu şekilde.
Bu şekilde bir sıkıntı yaşama şansınız yok.
Hı hı.
Sadece geçici felç dediğimiz bir durum olabilir. O da yaklaşık 5 saat kadar bir hareketsizlik olacak. Örneğin sezaryen aldık hastayı. Hem spinal hem epidural anesteziyi yaptık. Daha sonra kateter de taktığımız için bu hastaların ameliyat sonrası ağrıları olduğu zaman ağrılarını da bu epidural kateter yoluyla geçirme şansımız oluyor.
Hı hı. Evet, yani bir daha herhangi bir girişe gerek duymadan bedenimizde o bölümden ilacı veriyoruz.
Girişte gerek durmadan daha düşük dozda epidural ilaç vererek yaklaşık 3 saatte bir vermemiz gereken bir ilaç.
Hı hı. Evet.
O verdiğimiz doza bağlı herhangi bir şekilde motor blokta olmuyor. Yürüyebiliyorsunuz ama ağrı duymuyorsunuz.
Duymuyorsunuz. Hocam bir de biz anneler şundan endişe ediyoruz. Bebeğe anestezi, bebek anesteziden etkilenir mi?
Hı hı.
Bu yüzden hani genel anesteziyi tercih etmek istemiyor anneler ama çok da korkuyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte epidural ya da spinal olduğunda bebeğimiz de o anesteziyi alır ve zarar görür mü gibi endişelerimiz var.
Hı hı.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Yani epidural ve spinal anestezi bu konuda bebeğe en az zarar getirebilecek bir yöntem.
Evet.
Hatta gebelikte ya da sezaryanda oluşabilecek ameliyata bağlı komplikasyonları da daha azaltabilecek bir yöntem.
Hı hı. Evet.
Genel anestezi riskimiz onda bile çok az ama ona göre daha yüksek.
Daha. Hı hı.
O yüzden herhangi bir korkunuz olmasın. Bebeğe geçebilecek ilaçlar yok. Zaten onları kullanmıyoruz.
Evet.
Lokal anestezi kullandığımız ilaçlar.
Hı hı.
Daha sonra ağrı kesici amaçlı kullandığımız başka ilaçlar var ama o ilaçların da dozları ayarlanarak zaten veriyor. Onunla ilgili de herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız.
Hı hı. Evet.
Özellikle Hastanedeki durumla ilgili birkaç bilgi de vermek isteyeyim.
Lütfen.
Özellikle spinal ve epidural anesteziye bağlı ne olabilir? En büyük şey dokunmayı hissedebilirsiniz. Dokunmadan başka ağrı, acı, kesme, iğne batması bu tür duyguları hissetmezsiniz.
Evet. Hı hı.
Sadece çocuğun son tam çıkma aşamasında bir karnınızın üstünden bir baskı olur ama bu da 10-15 saniye kadar sürecek bir işlemdir.
Evet.
Zaten daha sonra çocuğun ağlamasını duyunca annelerimizden gözyaşı ve bütün her şeyi unutarak daha rahat bir şekilde rahatlıyorlar.
Evet.
Onların sesini duyunca da rahatlıyorlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Bir sıkıntı yaşamıyor. Oluşabilecek bir diğer şey biraz mide bulantısı, bulantı, kusma türü şikayetler olabilir.
Hı hı. Evet. O da bizim korkularımızdan biri. Ameliyat sonrası neler bekler?
Bunlar hem ameliyat sırasında da olabilecek şeyler.
Hı hı.
Bu hem ameliyata bağlı yaptığımız spinal ve epidural anesteziye bağlı tansiyon düşüklükleriyle alakalı biraz bulantı, kusma şikayetleri olabilir ama bunları dakika dakika izlediğimiz ve takip ettiğimiz için ve hastaları da yönlendirdiğimiz için bununla ilgili önlemlerimizi zaten alıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunlar anlık bir şekilde yükseltilebilecek durumda.
Hı hı.
Onunla ilgili de çok büyük sıkıntı yaşanmaz. Ameliyat sonrası için bazen kaşıntı şikayetlerinden bahseder hastalarımız.
Hı hı.
Onlar da lokal anesteziklerin yanına koyduğumuz bazı ağrı kesici ilaçların etkisidir.
Hı hı.
Daha uzun süre en azından etki görsün diye. Onları da kullanmazsak bununla ilgili de bir sorun yaşamazlar. Epidural spinal anesteziye bağlı hemen hemen her gebemize anlattığım bir sıkıntı vardır. Bu da ameliyat sonrası ikinci gün ayağa kalktığınızda başlayan bir baş ağrısı.
Evet.
Bu baş ağrısı genelde bazen özellikle yattığınızda hiçbir şekilde ağrı duymazsınız ama ayağa kalktığınızda bir ağrı olabilir.
Günlerce ağrıdı deriz bazen. Evet. Hı hı.
Bu spinal anestezi yapıldığı zaman eğer uygun olmayan iğneler kullanıldığı zaman biraz sıkıntı yaratabilecek şeydir.
Evet.
Fakat olasılıkları %1-2 civarındadır. Yani 100 gebede 1 ya da 2 gebede olma olasılıkları vardır. Bunun tedavisi var mı? Tedavisi normalde ayağa kalkmamak, yatarak bunu bir şekilde halledebilirsiniz. Ya da bazı yöntemler var, onlar uygulanabilir.
Hı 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 hı.
Bazı ağrı kesiciler, bazı bol sıvı almak. Ama tabii ki çocuğunuz ilk doğdu, ertesi günü ona bakmak, kalkmak, onunla ilgili işlemleri onlara başlıyor.
Evet. Annelik o noktada başlıyor hocam.
O yüzden tabii ki bu sıkıntı doğurabiliyor.
Evet. Evet.
O yüzden özellikle anestezi uzmanlarınıza söyleyin, uygun iğneler kullanıldığı zaman işlemle ilgili bir sıkıntı olması hemen hemen çok nadir olur.
Hı hı. Herhangi bir sorun.
Olursa da tedavisi 6-7 günde geçer.
Evet.
Kalıcı bir hasar bırakmaz.
Çok değerli bilgiler verdi hocamız ama şunu söylemeyi unuttu. Tüm anestezi uzmanlarımızdan benim gördüğüm, kendim annem olarak da yaşadığım çok önemli bir nokta var ki ameliyat boyunca her saniye yanımızda olmaları ve tabii ki hocamız da pek çok ameliyatta da şahitlik ediyorum. Tüm anestezi doktorlarımıza da buradan sevgi ve saygılarımızı tekrar iletmek istiyoruz.
Hiçbir zaman elimizi bırakmazlar. Elimizi tutarlar, devamlı yanımızda kendimizi güvende hissetmemizi, o noktada birlikte doğumda yol almamızı sağlayan görünmeyen melekler diyorum ben size.
Birazcık öyle.
Ekip çok önemli ama anestezi uzmanı da bu noktada çok önemli. O yüzden anestezi uzmanınıza güvenin diyoruz hocam.
Ayrıca şunu da hatırlatayım. Örneğin epidural anestezi yaptık. Daha sonra ağrı duyacağım mı endişesi hala masada, ameliyat masasında yatarken gebelerimizde oluyor.
Evet.
Böyle bir durumda gerekirse çocuğa geçmeyecek şekilde düşük dozda hafif bazı ilaçlarla bunları da rahatlatabiliyoruz. Bu konuda da endişeli olmasınlar.
Hı hı.
Ben gelen bütün gebelerimize şunu söylüyorum. Çok acıyacak mı? En büyük korkuları o.
Hı hı. Evet.
Acıyacak şey damar yolundan daha az acıyacak söylüyorum.
Kesinlikle.
Açılan damar yolundan daha az acıyacak. Sadece ilk iğneyi hissedeceksiniz. Ondan sonra ağrı hissetmeniz, her şey yolunda gidecek.
Her şey yolunda gidiyor.
İşlem tahmini 2-3 dakika sürecektir.
Evet.
Zaten oluşabilecek her türlü durum o sırada mevcut.
Evet, kontrol altında. Çok güzel, çok anlayabileceğimiz bir dilde anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Bir anne olarak bu deneyimi yaşamış biri olarak da aynen anlattığınız gibi size katılıyorum. Yanınızda emin ellerdeyiz. Tekrar teşekkürler. Farklı konularda görüşmek üzere hocam.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.